Efendim merhabalar. Şiir videomuzun üçüncüsüne hoş geldiniz. Size Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı'nın yine önemli şairlerinden birinden söz etmek istiyorum. Behçet Necatigil, bir öğretmen şair. Şiirleri kadar düz yazıları da yine Yahya Kemal videosunda söylediğim gibi çok ustaca yazılmış, çok mükemmel bir şair ve yazarla karşı karşıyayız. Behçet Necatigil, edebiyatımızın mütevazı öğretmenlerinden biri. Onun çok güzel şiirleri var. Ki Behçet Necatigil bilirsiniz Türk edebiyatında evler şairi olarak bilinir. Çünkü evler üzerine çok şiir yazmıştır. Behçet Necatigil'in insan üzerine, şehir hayatında yaşayan sıradan insanlar, dert çeken insanlar, onlar üzerine çok güzel şiirleri vardır. Benim sevdiğim şiirlerinden biri Behçet Necatigil'in Hal Tercümesi diye bir şiiri var biliyorsunuz. Bilmeyenler için de gündeme getirmiş olayım. Hal tercümesi, yani durumunu anlatıyor. Günlerin çarmıhında vücudumu günler taşa tuttu. Çivilenip kaldı ufkumda mevsimler var yağmur bulutu. Kapalı kaynar tencerem bilinmez et mi pişer, dert mi pişer? Çağırmadılar ki beraber gidelim, gittiler birer ikişer. Hatıralar bana gelmekle tamamen aldanmışlar. Bir sır gibi ele verdi beni kuyularda kamışlar. Ümitlerim ne var ne yok, bitti. Nöbete geçti korkular. Üstüme çevrilen aydınlıklar içinden gece beni kurtar. Şimdi burada kim var? Burada yaşlı bir adamın haleti ruhiyesi anlatılıyor şiirde. Nereden çıkarıyoruz yaşlı olduğunu? Sonunda diyor ya, ümitlerim ne var ne yok, bitti, nöbete geçti korkular. İşte yaşlı bir insanda artık korkular sürekli nöbet halinde gelirler. Ve ümitler besleyemez artık çünkü hayatı yaşamıştır. Ve üstüme çevrilen aydınlıklar dediğine gündüz çalışmak, gitmek, gelmek, hareket etmek. Onu kim kurtaracak? Gece. Gece nedir? Ölümdür. Ölümün kendisinin için bir kurtuluş olduğunu düşünen bir yaşlı insanın haleti ruhiyesi vardır. Fakat şiirin başı daha güzel. Neden? Hal tercümesinin ilk başlangıç mısralarına baktığımızda ne diyor? Yılların çarmıhında vücudumu günler taşa tuttu. Vücuduma hep taş atıldı günlerce. Bu günler her şey, olaylar değil mi? Öyle yaşarız ya.
Ve çivilenip kaldı ufkumda mevsimler var, yağmur bulutu. Bir sürü hadise olur insan hayatında, zor olaylar, ağır olaylar değil mi? Böyle hani gökyüzünde bulutlar birikir de yağmur yağmak için böyle bulutlar ağır bir şekilde, kasvetli bir şekilde çöker ya. İşte öyle halleri olur insanın ve o haller insanı yorar. O yüzden de ne olur? İnsanın dimağında çivilenip kalır o bazı kötü hadiseler, zor hadiseler, yorucu hadiseler. Dolayısıyla bu ilk dörtlükte böyle bir haleti ruhiyesi var. Hal durumu bu. İkinci dörtlüğe baktığımızda da diyor ya, hatıralar bana gelmekle tamamen aldanmışlar. Çünkü yaşlanan insan hatıralarla daha çok haşir neşir olur veya onlarla daha fazla gözünün önünden geçer hayat şeridi. Hatıralar bana gelmekle tamamen aldanmışlar. Bir sır gibi ele verdi beni kuyularda kamışlar. Bazen insan hatıralarını kuyulara atar değil mi? Orada büyür kamış, kimse belki bilmez, görmez. Ve bazen o büyüyen kamışlar, sırlarımız kuyuda da olsa bazen anlatırız, ele verir kendini. Ve hatıralar ona gelmekle niye aldandılar? Çünkü çağırmadılar ki beraber gidelim, gittiler birer ikişer diyor ya, artık arkadaşları, eşi, dostu hepsi yavaş yavaş epey bir kısmı dünyasını değiştirmiştir. Hatıraların kendine gelmesi de aldatıcı bir durumdur. Dolayısıyla yalnız bir insanın psikolojik durumu bu şiirde 3 dörtlük olarak hal tercümesinde çok güzel özetlenmiş, çok güzel ifade edilmiştir. Behçet Necatigil'in böyle hani burada belki bir yaşlı bir insanın psikolojik durumu karamsar bir hal var ama biraz. Ama bir realistlik yönü de var, gerçek bir durum var. Fakat şimdi bakın bir de şöyle bir şiiri var, Kara Sevda. Yani çoğunuz bilirsiniz. Hani bir sevgilin vardı 7-8 sene önce, dün yolda rastladım, sevindi beni görünce. Sokakta ayaküstü konuştuk oradan buradan, evlenmiş çocukları olmuş bir kız bir oğlan. Seni sordu, değişmedi dedim bildiğin gibi, anlıyordu. Mesutmuş, kocasını seviyormuş, kendilerininmiş evleri, bir suçlu gibi ezik sana selam söyledi. Şimdi bu Kara Sevda şiirinde sevip de hani alamayanlar, sevip de işte ne bileyim beraber olamayanların durumu anlatılır. Ve ne diyor? Bir ortak tanıdıkla selam gönderiyor. Fakat şimdi bu gelen selamda da işte ben tamam kocamı seviyorum, bir kız bir oğlum var, mesudum. Sadece selam söyle. Bu bir ince mesaj var. Unutamayanlar için bir mesaj var. Aynı zamanda Şiirde normal hayatta çok karşılaşılabilecek bir olayı böyle ne güzel bize aktarıyor, ne güzel ifade ediyor, değil mi? Çoğunun hayatında böyle olaylar olmuştur, çoğu insanın. Behçet Necatigil işte kısacık bir şiirde, Kara Sevda şiirinde sevgilinin durumunu bir aracı vasıtasıyla ona bir selam göndererek böylece açıklamış oluyor. Fakat bu haberi alan ikinci taraf eğer mutlu değilse mutlaka üzülecek. Neden? Çünkü o mesut, kocasını seviyor fakat yine de bir suçlu gibi biraz ezik selam söylüyor. Dolayısıyla öbür tarafa da bir mesaj var, mesaj gönderiyor. Behçet Necatigil'in Türk Edebiyatı'ndaki yeri mevzusunda Behçet Necatigil üzerine elbette ki farklı çalışmalar yapıldı, epey yazılar yazıldı ve onun küçük insanın, orta halli insanın ev hayatını, durumunu anlatan şiirler yazdığını biliyoruz, söylendi, anlatıldı. Fakat size bu iki şiirinden örnekle kısaca Behçet Necatigil hatırlatmak istedim. Hepinize saygılar.